Babam da tutturdu git yat dinlen, git yat dinlen diye yani. Hayır yani ben dinlendiğim zaman bu mahalleyi kim kurtaracak yani? Gizli süper kahraman davulcu Orhan'ız burada yani. Gerçi adam da haksız sayılmaz. Günlerdir yaşanan bu olaylar, işte geceleri de davula çıkmak beni iyice uykusuz yaptı yani. Neyse Orhan'ım, sen bunları düşünme, git yatağına bir sıkıcı. Hayırdır ya? Bu adamlar da kim ya? Yani şimdi gündüz vakti eşkıyalık yapacak değiller ya bu adamlar da. Yok canım. Şimdi süper kahraman tecrübelerime dayanayım. Gündüz vakti eşkıyalık olur mu? Olmaz. Tabii olmaz. Neyse Orhan'ım sen bunları düşünme. Git yatağına kavuş. Günlerden beridir. Allah Allah. Yaşanan bunca olaylar ve geceleri de davula çıkması gizli süper kahraman davulcu Orhan'ı iyice şüpheci yapmıştı ama sen bu şüphelere yenilme Orhan'ım. Sen git şöyle bir güzel yatağına kavuş, güzel güzel bir uyku çek, tamam mı? Çok bekledim bu şeyi be Orhan'ım. Hadi bakalım. Haydi bakalım be. Allah Allah.
Tekin abi nerede?
Hava almaya çıktı.
Polislerden haber çıktı mı?
Araştırıyorlarmış. İşte güvenlik kameralarını tarayacaklarmış.
Hayırlısıyla yakalansalar da biz de kurtulsak. Vallahi Orhan'ı zor ikna ettim eve girmeye.
Niye?
Niyesi var mı? Doğru düzgün dinlenemiyor ki. Gece davul, gündüz hengame. Git yat, kendine gel dedim.
Yok, onu anladım. Niye zor ikna ettin?
Ha, ya işte bir iş olur, bir şeye yardımcı olurum diyor da... Onun asıl derdi merak. Uyurken olursa bir şey kaçırırım telaşında.
Acil durum! Acil durum! Tehlike! Tehlike!
Oğlum niye gidip yatmadın sen Allah aşkına?
Ya baba acil durum diyorum, tehlike diyorum ya.
Hayırdır Orhan?
Ya hayır mı şer mi bilmiyorum da Vefa Sokağı kuşatmışlar.
Ya kim kuşatmış Orhan? Ne kuşatması?
Viyana kuşatması birader. Ya ne bileyim ne kuşatması, işte eli sopalı adamlar sokağın her tarafında.
Evet. Ya evet memur bey, bir yeni ekip gönderebilirseniz çok memnun oluruz. Yani yok yok bir olay yok ama öncesinde yaşananlar malum. <laughs> Ya siz de takdir edersiniz ki... <laughs> Evet. Hayırlı vazifeler.
Ne dediler?
Ha, ekip gönderiyorlarmış. Devriye atacak.
O kadar mı?
Bu kadar, daha ne olsun?
Daha ne olsun olur mu ya? Vefa Sokağı derhal kuşatın, çember altına alın, kuş uçmasın oradan filan demediler mi?
Oğlum aksiyon filminde miyiz?
Baba, bu son 20 gündür yaşadıklarımız aksiyon filmini aratır mı sence?
Gerçi bunda da hakkım var. Ana Şaban'la Necmi değil mi o ya? Dur bakayım. Ay, oğlum Şaban, Necmi nereye gidiyorsunuz?
İftara geç kaldık, ona koşturuyoruz.
Oğlum gelin burada yapalım işte hep beraber.
Rahatsız etmeyelim.
Oğlum o nasıl söz öyle? Hadi hocanın eli kulağında hacı. Hadi gelin. Gel.
Gel. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Geç geç öyle. Teşekkür ederim. Allah kabul etsin. Allah sizin de kabul etsin ya. Ne yaptınız? Top mu oynuyordunuz?
Evet.
Teşekkür ederiz. Şöyle alın gençler. Yenge. Başka dikkat edin ya.
Aziz Allah. Allah'a çok şükür bugün de iftara kavuştuk. Bismillahirrahmanirrahim.
Orhan'dan Selim abiye, Orhan'dan Selim abiye, Selim abi, Selim abi, Asayiş Berkemal mi? Tamam.
Orhan kardeş, Orhan kardeş. Asayiş Berkemal. Sizde ne var ne yok, tamam.
İyi abi, iyi abi, sağ olasın. İşte iftarı yapıyoruz. Tamam.
Allah kabul etsin, Allah kabul etsin. Biz de şimdi oturduk sofraya. Tamam.
Amin abi, amin abi, cümlemizin, cümlemizin, tamam.
Oğlum ne yapıyorsun iftar vakti? Nereden çıktı durup dururken şimdi bu telsiz?
Baba Selim abiyle telsiz aldık işte. Mahalledeki bu durumları kontrol edelim, birbirimize haber verelim. Asayiş Berkemal mi ona bakalım diye.
Allah Allah. Ya çocuk musunuz siz oğlum? Koskoca adamlarsınız ya. Aman.
Herkese selam et Orhan. Herkese selam, selam. Selam, tamam.
Bize diyor.
Hı?
Dur bakayım. Nasıl yapacağız oğlum?
Mandala bas.
Aleyküm selam Selim. Aleyküm selam. Tamam.
Oo Muharrem abim nasılsın abim, nasılsın? Abim nasılsın? Tamam.
İyiyim Selim, iyiyim Selim. Tamam. Allah kabul etsin çocuk.
Ya kötüyle uğraşmak zor mesela.
Şaban. Zor, zor. Ama Şaban iyi çocuk. Şaban'la neydi diye, Necmi miydi? Necmi. Necmi çok iyi çocuklar.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Makbule Hanım, uzun zaman oldu seni görmeyeli.
Öyle oldu. Dünya telaşı. Beni Veysi gönderdi.
Hayırdır teyzem? İyi mi Veysi?
Birazcık ağrısı var ama iyi oğlum. Ama
Teyzem söyle, ne derdin var senin?
bizim evi gözetleyerek dolaşan birileri var gibi. Bizim mahalleden de değiller.
Bekir, Elif Hanım kızımı, anneni, Makbule Hanım'ı alıp sizin eve yerleştir, tamam mı? Selim, eşini ve çocuklarını alıp Bekirlere geçiyorsun, anlaşıldı mı? Tamam.
Duydum abi, tamam.
Bekir, siz Selimlerle birlikte sizde kalırsınız. Sabaha kadar nöbetleşe uyursunuz, anlaşıldı mı?
Tamam.
Orhan, çorbacıya gidip Salih'i yanına al. Bize geçin, ne kadar yorgan döşek varsa alın buraya getirin, tamam mı? Tekin abi, biz de gidip Veysi'yi alıp buraya gelelim.
Baba yorganı döşeğe alıp niye buraya geliyoruz ki ya? Hep birlikte gidip bizim evde kalsak işte.
Oğlum, dün kıraathanenin başına gelenleri görmedin mi? Adamlar kimseyi bulamazlarsa dükkana saldırıyorlar.
Doğru. Mantıklı.
Polis saat başı devreye geziyor. Eve mi gitseniz?
Muharrem haklı oğlum. Şuracıkta uyuruz, ne olacak?
Dede, aksilik çıkmaz inşallah. Merak etme.
Biz bir arada durursak bir şey yapamazlar.
Doğru. Bunlar gölgesinden korkar. 5-10 kişi yalnız bir adam bulursa üzerine çullanır. Ama bir arada durursak korkar yüreksizler.
Benim bir fikrim var.
Rüstem'i mi çağırsak? Adam tekvandocu sonuçta yani, gelir böyle ya right yeah.
Aman be oğlum. Yani şakanın hiç zamanı değil şimdi ha. Sen davulunu unutma yeter. Hadi marş.
Tamam baba, hadi bakalım.
Alo, alo. Selim, alo. Ne yaptınız Selim? Tamam.
Hicret yenge kek yapmış mis gibi. Çay kek takılıyoruz abi. Tamam.
Oho, görüyor musunuz bak keyif yapıyorlar ha.
Sahurda benim çorbacıda buluşacağız ya abi. O zaman getireceğiz, size de var. Sizde ne var ne yok? Tamam.
Bizde ne olsun oğlum? Duvar kenarına kim yatacak diye kavga ediyoruz, tamam.
Niye abi? Tamam.
Ya niyesi var mı? Duvar kenarı soğuk ya, ondan, tamam.
Orhan yatsın abi. Tamam.
Niye abi? Tamam. Dur geliyorum baba. Geliyor da.
Ha. Dur dur geliyor, kendisi söyleyecekmiş. Yatmıyor. Tabii tabii.
Geldim. Geldim tamam. Niye abi? Ben penguen miyim? Kutup ayısı mıyım ben? Eskimo muyum? Eskimo muyum? Neydi o ya?
Ne Eskimo mu diyorsun oğlum, ne diyorsun?
Heh. Eskimo muyum ben? Ben üşümüyor muyum? Tamam.
Oğlum genç adamsın. Aha.
Ne oldu? Tamam.
Abi. Abi. Polis devriye atıyor, çakarlarını gördüm. Tamam.
Hay abi aklımız başımızdan gitti ya. Böyle mi tepki verilir? Tamam. Baba! Baba!
Ne oldu Orhan?
Lavabomuzun kapısı yok.
Ne diyorsun oğlum?
Ya baba, elimi yüzümü yıkamaya ben lavaboya gidecektim. Sabah oldu diye de lavabomuzun kapısı yok, çalmışlar.
Oğlum deli misin, divane misin? Ne lavabosu, ne kapısı? Neredeyiz biz?
Ha. Biz kıraathane nöbetindeyiz değil mi ya? Ha, doğru ya. Baba,
Ya.
dede yok.
Ana Tekin abi. Tekin abi yok. Tekin abi!
Ya baba panikleme, koskoca adam bir yere gitmiştir.
Tekin abi! Allah Allah! Kapı yok diye ortalığı birbirine veriyorsun. Tekin abi kaybolmuş. Bak geçti uyuyor orada. Oğlum adamı kaçırmadılar mı geçen sefer?
Dede! Dedeciğim! Dedeciğim! Allah!
Oo babalık. Anlaşılan selamımızı almışsın.
Aldık oğlum, aldık. Allah'ın selamını veririz de alırız da evvelallah.
Bana ağlayıp sızlanmaya geldiysen boşuna gelmişsin babalık. Siz beni içeri tıktırdınız, yanlış adama çattınız. Ama bedenim burada olsa da elimin kolumun dışarıda olduğunu anlayamadınız.
Yo, onu anladık. Çok iyi anladık hem de.
Aferin size.
Ama senin de şunu anlaman gerek evlat. Benim bedenim dışarıda ama elim kolum içeride.
O ne demekmiş?
Şimdi sen benim yanımdan kalkınca doğruca Koğuş abi Hayta Mehmet'in yanına git, selamımı ilet. Eski koğuş arkadaşın Tekin dedenin selamı var. Benimle ilgilenmeni istiyormuş biraz de. O sana anlatır ne demekmiş.
Hayta Mehmet mi?
Ya evlat, deveden büyük fil var. Şimdi tabii ben içindeki Allah korkusu yüzünden deden yaşındaki insana hürmet etmeni, mazluma zulmetmemeni, kendi halindeki insanlara eziyet etmemeni falan filan beklerdim. Ama belli ki sen daha dünyevi şeylerle iştigalsin. O yüzden anladığın dilden konuşayım dedim.
Ne istiyorsun?
Üzme beni, üzmeyeyim seni.
Yani?
Basit evlat. Dışarıdaki elini kolunu keseceksin. Efendi gibi cezanı çekeceksin. Sen bizi rahatsız etmeyeceksin. Ben de seni rahatsız etmeyeceğim.
Dediklerini yaparsam bana bulaşmayacağını nereden bileceğim?
Hı? Kimseye verdiğin sözü tutamadın değil mi sen? Söz vermek ne demek? Sözünün eri olmak ne demek bilmiyorsun değil mi? O yüzden de herkesin sözünden kendin gibi şüphe ediyorsun. Bizde söz ağızdan bir kere çıkar evlat.
Peki, öyle olsun.
Anlayacağını sanmam ama bir büyüğün olarak yine de diyeyim. Dört duvar arasını ıslah olmak için fırsata çevir. Tövbe et. Cezanı çekerken hatalarını düşün, af dile. Rabbim bağışlayandır. İnşallah sana da hidayet versin. Haydi selametle.
Geldi mi? Yok, yok, yok. Camide de gören olmamış.
Hay Allah'ım ya, hay Allah'ım. Bekir, oğlum karakola gidelim. Artık her yere baktık.
Tamam amca. Hadi. Hadi abi, hadi.
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun.
Dede, çok şükür. Nerelerdeydin? Aklımız çıktı.
Niye oğlum?
Niyesi var mı abi? Bir uyandık sen yoksun.
Bir işim vardı, onu halletmeye gitmiştim.
Haber verseydin dede, korkuttun bizi.
Uyuyordunuz.
Dede not bıraksaydın ya, zaten ortalık karışık.
Hiç. Yani kalkıp da seni göremeyince vallahi aklımızı çıldırdık ha.
Doğru, haklısınız. Yıllardır öyle alışmışım ki kimsesizliğe. Bazen benim için telaşlanacak birileri olduğunu unutuyorum. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun, helal olsun abi. Sen geldin ya, o yeter. Oğlum Orhan, şu yatağı yorganı kaldır bir köşeye oğlum hadi.
Gerek yok, gerek yok.
Niye? Ne oldu?
Götür onları eve oğlum. Herkes kendi rahatına baksın.
Eve mi? Dede bak son karar değil mi? Bu aynısı sandalyeye dönmesin. Ben şimdi eve götürüyorum bunu.
Hadi dedim oğlum, aa.
İyi tamam.